Kavuşmak nasip olmazsa türkülerde buluşuruz.
Abi introya şarkı bulamadım ya. Introya şarkı bulamadım, o yüzden bunu dinleyeceksiniz. O bizim <laughs> arabada çalıyor. Bunun çalmadığı araba yok. Bu çalar. Bu şarkının çalmadığı araba varsa o araba olmamıştır. Bu şarkı ne? Bu mu? Anlı şanlı Bilal Hancı'nın şarkısına ne diyorsun sen şimdi? Sen Bilal Hancı'nın şarkısına ne dedin şimdi?
Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını, bekle seni. While I'm with my girlfriend.
Allah Allah. Oha yurt, evet. 3 gün içerisinde farklı odalardan yayın. Böyle bir hizmet. Arkada da Bilal Hancı çalıyor. Bu aralar bir Bilal Hancı dinliyorum var ya. Abi bugün Bilal Hancı. Content'in Bilal Hancı bugün. Çalmasın Bilal Hancı. Abi ne olur ya. Niye çalsa ne olur ya. Niye Bilal Hancı sevmiyorsunuz? Bence Bilal Hancı çok yetenekli bir insan. Laz çünkü. Abi en sevdiğim Laz Bilal Hancı benim. TÜRKİYE'DEKİ en sevdiğim Laz Bilal Hancı. Lazer'de en sevdiğim ikinci Laz. Karadeniz fırtınası yapacağım bugün size. Bir Karadeniz fırtınası olup çıkacaksınız bu yayından. En sevdiğim top 10 Laz. Bunun tier listini yapabilecek bir insan var mı şu anda bu yayında yapayım? En sevdiğim Lazlar tier listi. Lazları sayın yapayım. Lazları bu şarkı sayarken sayacağım sana. Yap, tamam mı? İzlediğin için teşekkür ederim. <laughs> Bilal Hancı, Laz Ali, Laz oyun oynay, yeni oyun oynay. Ramus 53. Başka Laz kim var lan? Bir sürü Laz var. Başka Laz kim var lan? Bir sürü Laz var oğlum. Laz sayın. Reisimiz. RT. Bir sürü Laz var oğlum. Kimse yok mu? Laz söylememiz gerekiyor şu anda. İmamoğlu. İmamoğlu da Laz. Doğru. 5. Benim linke bak sonra. <laughs> Dur tamam.
Sanat dünyamızda başarılı olan birçok Karadenizli Laz ünlüler bulunmaktadır.
Laz olan ünlüler. İşte aradığım link bu. God damn it man. <laughs> Dur. Şu koltuğun altına da bakacağım. Lazistan diye bir şey gördüm. Bundan sonraki komünitemizin ismi olabilir Lazistan. Lazistan. <laughs> Oo oğlum, Lazlar topluluğu mu var lan?
Abi Lazlar ya. Terminoloji. Lazistan eski çağlarda, ondan sonra Lazika'nın bir parçası. Lazika ne lan? Bura nere lan? Black Sea diyor. Neymiş lan bura? Lazika bölgesi. A, Ermenistan diyor. Bu şeyde lan. A, Türkiye burası işte. Artvin'in oralar. A, Rize, Trabzon. Trapezus mu? Trapezus ne be lan? Abi Trapezuzluları bir yazabilir mi chat'e o zaman hemen şimdi? Aramızda Trapezuzlu var mı? Rize ve Trapezuzlu olan var mı aramızda? Varsa gitsin buradan hemen. En epik Lazlar. En iyi Lazlar. Bunu bir izleyelim. Bak bu adam Lazmış mesela.
İşte birçok alanda
Tekteki herkesi koyalım, <laughs> Lazlık seviyesini sen seçersin. En başı seni koyalım.
ses getirerek Sezen Aksu 1954 yılında doğmuştur.
Sezen Aksu Laz mıymış lan? Sezen Aksu nasıl Laz olabilir oğlum? Sezen Aksu Laz değil.
Sezen Aksu konser için gittiği Münih'te Laz olduğunu açıkladı.
Kolpa bu video.
İzmir doğumludur.
Münih'te Laz olduğunu mu açıklamış?
Kökenini araştırdığını ve aslında Laz olduğunu öğrendiğini seyircileriyle paylaştı. Nebahat Çehre. Nebahat
Oğlum bu insanlar nasıl Laz ya? Para insanları değiştirmiş diyorum, başka bir şey demiyorum.
Çehre 15 Mart 1900 damga vuran oyunculardan da Sakarya ve Dumlupınar İlkokullarında lise eğitimi Tarkan İstanbul'a gelmiştir.
<laughs> Gördüğüm en Laz olmayan Lazlar. Bu kim? Oo, ne?
Tarkan.
Ha? Nasıl lan? <laughs> Tarkan nasıl? Tarkan nasıl Laz?
Tarkan Tevetoğlu 17 Ekim 1972'de Neşe ve Ali Tevetoğlu çiftinin çocuğu olarak Batı Almanya'nın Renanya Palatina eyaletinde yer alan Alzey kasabasında dünyaya geldi.
Nereli nereli?
Neşe Tevetoğlu, Tarkan adlı çizgi roman karakterinden etkilenerek oğluna bu adı verdi. Tarkan'ın müziğe olan ilgisi ise çocukluk yıllarında başlamıştır.
Nereli lan nereli? Lan nereli olduğunu söylemedin ki.
Volkan Konaklı.
Tarkan Tevetoğlu'nun hayatı. Tarkan Tevetoğlu aslen Rize İkizderelidir mi? Hayatım alt üst oldu şu anda. Tarkan nasıl Rizeli olur ya? Şimdi bundan şey olabilir bak. Bu YouTube videosu olabilir. Hoş geldin. Hoş geldin. Bugün önemli bir işimiz var. Önemli bir işimiz var. Bugün bayağı önemli bir işimiz var. Şu şeyin isminden de gördüğünüz üzere en sevdiğim Lazları sıralıyorum. Aynen öyle yani. Anladım. Ya bir YouTube introsu yapmak kadar kötü bir şey yok ya. Kafa falan at kameraya. Çok fena attım hem de kafayı.
Dağları aşağı koymasın.
Bugün en sevdiğim Lazları seçiyorum. Bugün Türkiye'deki en çok tanınan Lazları sıralıyorum.
Hoş geldin. Dünyanın en iyi introsu oldu. Acil alkış. Acil alkış. Dünyanın en iyi introsu oldu.
Derelerinde olur nefis alabalıklar. Derelerinde olur nefis alabalıklar.
Tamam, başlıyoruz. Şimdi önümüzde bir sürü Laz var. Aralarında çok sevdiğim Lazlar da var hem de. Şimdi ilk önce bir tier'larımıza bakmamız gerekiyor. Uy Haçenda. En götüne koyayım Lazların diye bir tier var. Öncelikle RT. Orta tier'a koyuyorum. Lazistanlı ya bu adam. Tamam. Lazistanlı bu adam. Lazistanlı'ya koydum. Şimdi Bilal Hancı'da geleceğiz biraz sonra. Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu fazla Laz vibe'ı vermiyor bu arada bana ya. Ekrem İmamoğlu daha çok böyle bir elit bir insan gibi duruyor. Yani Ekrem İmamoğlu deyince Lazlık gelmiyor yani benim aklıma. Ben Laz gibiye koyacağım o yüzden. Bilal Hancı. Bilal Hancı'ya tereddüt bile etmiyorum. Uyha Çenda diyorum. Ya Bilal Hancı'ya gidip de Laz değil kardeşime koyamazsın ki yani. Laz Ali. Şimdi Laz Ali'ye gelirsek. Abi Laz Ali Lazullah bu arada, evet. Laz Ali'nin gerek yaptığı şarkılarda kullandığı şive, gerek normal hayatında kullandığı şive olsun. Laz Ali'yi Lazistanlı bir insan yapıyor bence. Laz. Dümdüz Laz hem de Laz Ali. Ramos 53. Uzun süredir piyasada yok ama kendisi Lazistanlı biri diye düşünüyorum ben. O da büyük bir Laz'dır yani. Ülkemizin çıkardığı nadir Lazlardan <laughs> biridir diyeyim size örneğin. Nekup var sırada. Nekup gördüğüm en Lazist insan bu arada. Ve ciddi söylüyorum. Nekup alınma ama Nekup gördüğüm en Laz insan.
Kime 3 kez bir konuşuyor?
Özür diliyorum senden ama bazen büyük Lazlıkları olabiliyor Nekup'un. Kendisi kızar diye aklımdaki birkaç şeyi anlatmayacağım şu anda. Kızabilir çünkü bana darılabilir. Nekup'cuğumu üzmek istemiyorum. Nekup gitmiş galiba bak. Nekup gittiyse Nekup'un yaptığı Lazlıkları anlatayım mı size? Nekup burada mısın? Nekup burada mısın? Gitmiş. Çaktırmayın. Bir gün grupta takılıyoruz, tamam mı? Eurovision konuşuyorduk, tamam mı? Eurovision konuştuk konuştuk. Sonra şu La Viva'nın reklam müziği var ya. Dur açayım dinleteyim size. La Viva reklam müziği.
Dolup dolup taşar. La
Bu şey şarkısı ya normalde. Eurovision'u kazanan şarkı ya bu. Biz de konuşuyoruz işte. Nekup birden durduk yere şey dedi. Lan Eurovision'u iyi ki Almanlar kazanmış. Türkler kazansaydı La Viva'nın şarkısını Türkler yapardı. Yani onun kafasında mantık şu. Eurovision'u o sene kazanan La Viva'nın jingle'ını yapar. Mantık o. Eurovision'u <laughs> kim kazanırsa jingle onun yapacağı. <laughs> İyi ki Almanlar kazanmış yani. Yoksa Manga'nın La Viva jingle yaptığını düşünebiliyor musunuz yani?
Hayatla dolu çikolata.
Neyse. Nekup'u en üst tier liste bu anıyla beraber kaldırdık mı? Ortak kararımız bu peki. Sırada Orhan Gencebay var. Kendisini hiç tanımıyorum. Yani bu videoda var diye koyduk buraya. Ama Samsunlu olduğunu söylüyorlar. Yani bence Laz değildir Orhan Gencebay. Bu Laz değil bence. O kadar Laz vibe'ı vermiyor. Şimdi bu adamın 18 kardeşi var dendi. Orhan Gencebay'ın. O yüzden Laz gibiye koyuyorum. Her 18 kardeşi olan Laz değildir çünkü. Daha Lazlık özelliklerine sahip olması gerekiyor. Şimdi bana geldik. Kısa bir uyarı geçiyorum burada videonun burasında. Ben Laz değilim. Laz falan değilim, uydurmayın. Laz değil kardeşim. Laz değilim. Yalan uydurmayın. Altan Kaymak Laz'dır diyenlere de aldırış etmeyin. Götüne koyayım, Lazların kategorisine koy. Çok mantıklıymış bu. Böyle. Cengiz Kurtoğlu. Cengiz Kurtoğlu Laz gibi bence Cengiz Kurtoğlu. Çünkü ben Laz demem, öyle bir imajı yok çünkü Cengiz Kurtoğlu. Tipinde var bir Trabzonluluk var. Ufacık bir ucundan böyle bir Trabzonluluk var gibi. Ama Laz gibi işte yani böyle. Gibi gibi. Tam böyle bu adam Laz demezsin yani gibi. Kazım Koyuncu. Kazım Koyuncu direkt uy haçen daha diyorum. Adamın kontenti o çünkü. Adam Laz direkt. Bu olacak o kadardaki aynen baş karakter. Ama bence bu adam Laz değil. Tarkan hiç Laz değil. Tarkan'ın Laz olma ihtimali yok. Ben inanmıyorum hala. O video bence yalan söylüyor. İnternetteki bilgilere de kolpa bence haber hakkındaki. Tarkan'ın Rizeli olma ihtimali yok. Yani şu an bu videoyu izleyen bir insan da şaşıracaktır Tarkan'ın Rizeli olduğuna. Ama Rizeli ama değil. Öyle ama yani inanmayın siz yani. Tarkan Rizeli falan değil. Kolpa, uydurma. Volkan Konak. Volkan Konak en büyük Karadeniz derim, geçerim. Son Lazımıza geçiyoruz. Hazır mısın? Sezen Aksu. Asla Laz olduğuna inanmadığım insanlardan birisi. Volkan'a ayrı kategori lazım. Hemen yapalım. Nasıl yapacağız? Lazların kralı. En tepede, en büyük tepede, zirve yalnızlarındır. Volkan Konak'ı en başa koyuyoruz. Greatest Laz ever diyorum ben Volkan Konak'a. Sezen Aksu kaldı. Sezen Aksu'nun da asla Laz olduğuna inanmıyorum. Bu da kolpa uydurmacadır diyorum. Başka bir şey de demiyorum yani. Sezen Aksu'nun kimse Laz olduğuna inandıramaz beni. Benim tier list. En sevdiğim Lazlar. Buyurun. Evet, bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Böyle boş bir videoydu işte. Ya dur, chat'i kapattım. Bay bay deyin, hadi görüşürüz deyin. Bunu da videonun sonuna böyle uzun böyle bir şey yapsanıza. Bay bay görüşürüz. Hay YouTube mutup mutup falan böyle kocaman böyle şey olsun, böyle şey koyayım oraya. Görüşürüz YouTube. Aynen. Kendinize iyi bakın. Aynen aynen. Aksın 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 aksın. Nasıl yani? Göt kalada bozmasana. Görüşürüz yazacaksın alt üstü ya. Bay bay yazmak bu kadar zor olamaz yani.
Aynen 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 aynen. Altan dolabınızda neden yeşil etek asılı? Abi etek değil ya. Aynı annem oldum lan.